Ne yapıyorsunuz lan siz dinozor yumurtaları?
Yıkanıyoruz emmi.
Oğlum burası halk plajı mı? Başka yıkanacak yer mi bulamadınız?
Yok emmi, sıcaktan kendimizi anca buraya atabildik.
Allah akıl fikir versin size yani.
Buyurun burası. Serinlemek isteyenlere burası. 5 dakikası 50 TL. Evet buyurun buyurun buyurun.
Ne yapıyorsun ya sen burada?
Oo efendim hoş geldiniz. Denemek ister misiniz yeni kampanyamızı?
Ne ki bu?
Klimalı araç emmi. Gel istersen bir bak. Bin bakayım şöyle bir emmim. Geç emmim geç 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 geç.
Meyve kokteyli de veriyor musunuz?
Yok be emmi, o ekstraya giriyor.
Lan zaman su gibi geçiyor.
Gene bekleriz emmi.
Sen ne yapıyorsun lan?
Tam serinledim diyorum, çıkıyorum. Gene yanıyorum.
Buyur emmim, hoş geldin.
Hayırdır, kim öldü?
Vils emmimiz klimanın mucidi. Onun ayrına dağıtıyoruz lokmayı.
Allah kabul etsin, ver bir tatlı.
Hemşerim sıraya geç, kaynak yapma.
Lan bugün gördüğüm göreceğim bütün dinozor yumurtalarını gördüm.
Buyurun sıcak sıcak tatlılar.
Mekanı serin olsun.
Serin serin uyusun.
Mekanı buz gibi olsun.
Işıklar içinde uyusun.
Dibi buz tutsun.
Rafık para böyle yenir ha. Kariyerin dibine çalışın siz.
Balkanlardan gelen sıcak hava dalgası ülke genelinde etkisini arttırmaya başladı.
Lan Balkanlardan soğuk hava gelmiyor muydu?
Bize de sürpriz oldu. Bu arada öğlen saat 12 ile 2 arasında sokağa çıkacak olanlar çift katmanlı terlik giysin.
Niye abi?
Niyesi mi var oğlum? Asfalt eriyor. Ben dayanamıyorum sıcağa. Kauçuk nasıl dayansın?